Ne diyorsun
Ne delisi ulan?
Gerçekten hoş geldin. Sen bu kadar yanılmış olamazsın Özdemir.
Anasını.
Tek konu hariç.
Küçüklü şamanır, boklu boklu şamanır, tatlı tatlı şamanır, kılıcıklı şamanır, kokoş kokoş şamanır, kokun bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence.
Ünal. Yani Ünal'la Hakkı işbirliği mi yapacaklar? Evet. Zaten yapıyorlar da.
Ah ah, yani seni çilek çilek.
Belki de yeni bir uzlaşı ortaklığı planlamıştır.
Ananı yavrusun deli. Küçük koç seni.
Neticede Ünal Bey bu masanın lideri.
Ah, kokun bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence.
Durup dururken koşa koşa niye Hakkı Ünal'lıya gitsin ki? Evet.
<laughs> Tepemde yürüyor şimdi de.
Hakkı niye gitsin Ünal'a? Bir adam sorgudan çıkar çıkmaz koşa koşa nereye gider?
Kız ne kadar da kuvvetli basıyor kız. Ama <laughs> tepemde yürüyor Sema aşağı indir götünü.
Benim oğlum İçeriden çıkınca koşa koşa nereye gider mesela?
Götünü aşağı indir kızım.
Nereye gidecek?
Götünü aşağı indir, tepemde yürüyor.
Babasının evine işte.
<laughs> Boğacağım beni kız.
O zaman Hakkı'nın babası Ünal Bey.
Tepemde indi, tepemde <laughs> yürüyor kızım. Kızım farkında değil misin?
Evet.
Tepemde yürüyor.
Benim bir tek
<laughs>
Bırak şu çocuğu oraya ya.
Burada
Ay yavrum benim.
Yeterince arkamıza iş çevirdik. İsrail Yaşar'ı da pek sevmem ama uyuşturucu konusunda bizimle aynı tavır içerisinde.
Of Semanur.
Seninle herhangi bir konuda aynı tavır içinde olmam mümkün değil de.
Baban bir döşekleri getirivermedi. Ay üşüdüm be herif.
Benim sana bakıyorum.
Çıktım üşüyorum be. Soba da yetmiyor çıka çıka.
Ayrıca ben de seni sevmiyorum.
Döşekleri getir kalk da.
Ekrem Bey. Kusura bakma. Ünal'ı öldürelim diyor Ekrem Bey.
Tatlım. Ne yapıyorsun? Yerde mi oynuyor? Oyna yerde hadi.
İnşallah.
Kalkmaya çalış. Kaldır götünü. Kaldır götünü.
Öldürelim. Öyle demiyorum.
Güldürüyor beni Sema.
Masadan çekilin.
Götünü kaldır kızım. Götünü kaldır anne. Ha.
Gitsin onlar. Toz mu satacak? Toz mu yapacak yapsın. Biz işimizi yapalım. Eğer işimize taş koyarlarsa savaşırız. Bize ne onların işinden? Bırakalım devlet mücadele etsin.
Fena fikir değil de Ekrem Bey. Neticede devlet dediğin senin ümünün.
Yani sokaklarda mücadele edeceklerin dışında geliyor.
Patır patır osuruyorum zamanı.
Öyle yapınca
Döşekleri geçmedim baban ya. Osuruk kokuyor her yer.
Kalktı al amına koy.
Vallahi osuruk kokuyor her yer.
Götüne bir şey bir tıkarım var ya.
<laughs> Çok kötü kokuyor.
Ben yine
Sen beni yolladıkça osuruklu oluyorsun, haberin olsun.
Ben sikerim o götü o zaman bir daha osuruklu olmaz.
Hep osururum.